Merhaba dostlar, bugün sizlere tohumdan acı biber, bazı yerlerde isot, bazı yerlerde Arnavut biber dedikleri biberin yetiştirilmesini tohumdan göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu Şubat ayında tohumdan ektim. 2 adet tohumu yerleştirdim saksıya. Torf hazırladım. Görüyorsunuz ben bazı yaprakları da dibine gübre olarak kullanıyorum. Yine sadece toprak değil, taşlı toprak kullanıyorum. Hazır torftan çok az miktarda kullanıyorum. Ağaçları budadığım zaman bu kullandığım bazı yaprakları da gübre olsun diye kullanıyorum. Bunu Şubat ayında ektim. 2 adet tohumdan. İkisi de fire vermeden yetişti. Alt dallarından biraz kırpma yaptım. Yapraklarını aldım güçlensin diye. İkisi de bu şekilde geldi. Şubat ayında ekmiştim. Bugün ayın 18 Temmuz itibariyle artık gördüğünüz gibi çiçeklendi. Biber vermeye başladı. Yaklaşık bir hafta 10 güne kadar artık yenilebilecek duruma gelir. Bunda en dikkat etmeniz gereken şeylerden biri tohumu ektiğiniz zaman fazla derine değil ve ektikten sonra fazla sulamamanız lazım. Tohumun iki etapta çürümemesi için hafif çimlendikten sonra da suyu azaltmanız gerekiyor. Fazla su verdiğiniz zaman ağacın yapraklarında sararma başlar, hastalıklar başlar ve ilerlemesi de durar. Birazcık toprak seviyesinden çıktıktan sonra işte şu 4-5 santim toprağı biraz doldurmaya başlayın. Ondan sonra güzel bir verim alırsınız. Şu anda üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çiçeğimiz var. 9 tane biberi yetiştirmiş olacağız inşallah. Görüşmek üzere.